Herkese selamlar. Bugün Türkiye'nin gözde cazibe merkezlerinden birisi olan Çanakkale'ye bağlı Gökçeada'dayız. Ekibin yoğun ısrarlarına dayanamadım. Ben de sizler için bir otel tanıtımı yapmaya karar verdim. Arkamda görmüş olduğunuz otelin adı Maslin. Burası adını Rumence'den alıyor ve Rumence'de bunun karşılığı zeytin ağacı demek. Burası toplamda on üç odadan oluşan butik bir yer. Birazdan burayı sizinle beraber gezeceğiz. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. Sizlere biraz da otelimizin teknik özelliklerinden ve konumundan bahsetmek istiyorum. Otelimiz toplamda altı yüz altmış metrekare inşaat alanına sahip. Dediğim gibi on üç tane de odası bulunuyor. Bunlardan altı tanesi standart, yedi tanesi de suite oda olarak geçiyor. Toplamda otuz beş yatak kapasitesine sahibiz burada. Otelimizin teknik özellikleri bakımından aşağıda dilenirse bir havuz yapımına uygun bir alanımız bulunuyor. Çok şirin bir mutfağı mevcut. Onun haricinde yine tekrardan çok şirin bir bahçesine sahip burası. Teknik özellik olarak da jeneratörü, su deposu, bunlar otellerin zaten olmazsa olmazları. Çanakkale bölgesinde bulunan yedi yüz seksen üç tane turizm işletmesi arasından da şu anda memnuniyet bakımından ikinci sırada yer alıyor otelimiz. Biraz da size konumundan bahsedeyim. Burası denize ve kitesurf alanlarına toplamda bir buçuk kilometre mesafede, merkeze de sekiz kilometre mesafede yer alıyoruz. Köyümüzün adı bu arada Eşelek. Otelimizin de bulunduğu bölgenin adı Eşelek olarak geçiyor. Eşelek Köyü olarak geçiyor. Buranın doğası, manzarası gerçekten de gelinip görülmeye değer.